Satrançta her taşın farklı bir görevi ve hareket kabiliyeti vardır. Bir proje yöneticisi projeye dahil olan iç ekiplerin, müşterinin, tedarikçinin güçlü yönlerini ve zayıf olduğu noktaları bilerek stratejik hamleler yapar.
İşNet'te işler nasıl işler? Gel birlikte görelim bu işler güzel işler.
Ben Onur Kadıoğlu, İşNet'te 14. yılım. Yaklaşık 2 yıldır da proje yönetimi müdürü olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Proje yönetimi müdürlüğü olarak İşNet için stratejik öneme sahip olan projeleri bütçesi ve kapsamı dahilinde zaman planına uygun olarak yönetmekteyiz. Örnek olarak veri merkezi ve bulut hizmetleri, yönetilen siber güvenlik çözümleri, karasal ve uydu altyapı alanlarında hayata geçirdiğimiz projeleri sayabiliriz. Özet olarak müşterilerimizin önceliklerini merkeze alarak hedefler belirleyen, hızlı ve etkili çözümler sunan bir ekibiz. Ekibimizdeki tüm proje yöneticileri PMI standartlarında proje yönetimi metodolojilerine hakimdir. Bu sayede müşterilerimizin ihtiyaçlarına uygun yol haritasını en iyi uygulamalar ve standartlar doğrultusunda oluşturur. Bu yaklaşımla projeleri planlarken ve hayata geçirirken müşterilerimizle birlikte süreçlerimizi net bir şekilde tanımlamayı ve yönetmeyi hedefleriz. Proje yönetiminin temel unsurları olan zaman, kalite ve maliyet odağını her aşamada gözeterek süreç boyunca müşterilerimizin, tedarikçilerimizin ve İşNet ekiplerimizin arasındaki koordinasyonu sağlıyoruz. Hedeflerimizi yerine getirirken her projeye ait metrikleri ölçüyor, analiz ediyor ve belirlediğimiz iyileştirme noktalarıyla verimliliği sürekli artırmayı stratejik hedef olarak benimsiyoruz. Geçtiğimiz yıl yönettiğimiz bazı tür projelerde kalite ve maliyeti koruyarak %27'lere varan zaman kazanımı elde etmeye başardık. Proje yönetimi ekibi olarak bugüne kadar büyük ya da küçük ölçekli birçok projede yer aldık. Sosyal sorumluluk projelerinden finans sektörünün kritik altyapı çalışmalarına kadar çok geniş yelpazede projeleri hayata geçirme fırsatımız oldu. Örneğin İş Bankası'nın internet bağlantısı olmayan köylere erişim sağlamak amacıyla hayata geçirdiği 100 Köye İnternet Sosyal Sorumluluk Projesi'nde yer almak bizim için gurur vericiydi. Köylerde özellikle sınavlara hazırlanan çocuklarımızın mutluluğu da bizi ayrıca çok mutlu etti. Son yıllarda ülkemizin önemli banka ve finans kuruluşlarının teknoloji altyapılarının hazırlanmasında ve faaliyete geçmesinde uçtan uca anahtar teslim projeler yürüttük. Bu süreçte regülasyonlara tam uyum sağlamak ve denetim süreçlerini başarıyla tamamlamak için projeleri dikkatle yönettik. Satrançta başarı, stratejik düşünme, sürekli öğrenme ve bolca pratik gibi birçok faktörün birleşimiyle elde edilir. Biz de İşNet Proje Yönetimi olarak projelere bu bakışla yaklaşır, mazeretlere sığınmadan doğru hamlelere odaklanırız. Çünkü bizim için başarı sadece projeleri tamamlamak değil, doğru kurgulayıp sonuçta fark yaratabilmektir.